Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi rakamlara göre bile vefat sayısı 95 binin, gerçek rakamlarda ise 250 binin üzerinde. Korunması ve önlenmesi mümkün olan bir hastalık yüzünden öldüler.
Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüs pandemisini ilan ettiği ve Türkiye'de ilk Kovid-19 vakasının açıklandığı 11 Mart 2020 tarihinin ikinci yıl dönümünde Edirne'de bir araya gelen sağlık çalışanları, pandemide hayatını kaybeden hekimler ve sağlık çalışanlarını andı. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi önünde yapılan basın açıklamasında ilk olarak pandemide kaybedilen hekim ve sağlık çalışanları için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun burada yaptığı basın açıklamasında Türkiye'nin 14,5 milyon vakayla dünyada 9. sırada yer aldığını ve salgını en ağır yaşayan ülkelerden olduğunu belirtti. Bu dönemde yapılan bazı uygulamaları eleştiren Altun, eksik, yanlış, tutarsız salgın yönetimi hayatları karartmaya devam etti dedi.
Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüs pandemisini ilan ettiği ve Türkiye'de ilk Kovid-19 vakasının açıklandığı 11 Mart 2020'den bu yana 2 yıl geçti. 14,5 milyon vakayla dünyada 9. sırada yer alan Türkiye, salgını en ağır yaşayan ülkelerden birisi. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi rakamlara göre bile vefat sayısı 95 binin, gerçek rakamlarda ise 250 binin üzerinde. Her biri bir can, her biri bir insan, her biri bir anne, her biri bir baba, bir eş, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili, bir çocuk. Her birinin acısını yüreğimizde hissediyoruz. Korunması ve önlenmesi mümkün olan bir hastalık yüzünden öldüler. Bu dönemde neler oldu? Salgın değil, algı yönetimine çalışıldı. Salgından başarı hikayesi çıkarıp siyasi rant hedefiyle politikalar üretildi. Salgının başlarında maske sıkıntısı yaşanırken devamında aşılar vatandaşlarla zamanında buluşturulamadığı gibi aşı tereddütüne neden olacak söylemler ile aşı karşıtlığının da önü açıldı. İlk günden beri gerçekleri gizleyen ve çarpıtan, yanlış yürütülen sağlık politikaları hayata geçirildi. Eksik, yanlış, tutarsız salgın yönetimi hayatları karartmaya devam etti. Alınmayan önlemler, uygulanmayan tedbirler ve bilim insanlarının, meslek örgütlerinin, uzmanlık derneklerinin, sağlık emek örgütlerinin uyarılarına kulak tıkandı. Temel, zorunlu, acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde çalışmanın durdurulması ve ekonomik destek çağrılarına rağmen çarklar dönecek, üretim sürecek ısrarı ile salgın devam etti. Destek sermayeye, açlık emekçiye düştü. Salgın tabii ki bitecek.
Bugünlere nasıl gelindi kısa özeti buydu. Sorumluları biliyoruz. Biliyoruz ve unutmuyoruz. Unutmuyoruz ve affetmiyoruz.